Evet, merhaba gençler. Bugün sizinle beraber i5 Incredible Team'den Workbook and Grammar kitabından 4B modülünü beraber işleyeceğiz. Kısaca etkinlikleri bir yapıp ardından küçücük böyle önemli noktalara değineceğim. Hemen bir açalım. Kitabım zaten açık. Hemen bakıyoruz. 4. modülü açıyorum ve 4B modülüne geliyorum. Herkes benimle beraber notunu alsın. Kalem defteriniz yanınızda olsun ve başlıyoruz. Birinci modülümüz neydi? Bu çok hatırlatmak babında olsun. January, February, March. Ve neydi? Aylar değil mi? Months'tı. Bu March'tan sonra ne gelecekti? April, May, June, July, August, September, October, November and December. Which is your favorite month and why? Evet, ne diyebilirsiniz? I like autumn ya da I like November because it is my also birthday diyebilirsiniz. Ya da I like April because the flower blossom, çiçekler açar diyebilirsiniz. Bunu defterinize yazıp böyle bir cevap vermenizi istiyorum. Bu etkinliği bitirdiğimize göre sıradakine geçebiliriz. Evet. Ceremony, hedgehog, ground, tradition. Settlers zaten neydi? Yerleşimciler. Hole, delik, çukur. Temperature neydi? Sıcaklık, derece. Hibernate, kış uykusunu uyumak. Groundhog neydi? Dağ faresi. Bununla ilgili esprilerinizi biliyorum. Shadow neydi? Gölge. Ceremony, tören, hedgehog, kirpi, ground, zemin, yer, tradition, gelenek. The first settlers were from Ireland. İlk yerleşimciler neredenmiş? İrlanda'dan. The blah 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 is going to be 35 centigrade today. O zaman nedir? Dereceyle ilgili olduğu için, hava sıcaklığı olduğu için ben ne diyeceğim buna? Temperature. Very good. It is the Oscar blah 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 tonight. Let's watch it. Oscar neyi olabilir? Çok iyi bildiğiniz ve her sene yapılan Oscar töreninden bahsediyor. Film ödülleridir. Neydi tören? Ceremony. Evet, çok güzel hatırlamış olduk. When it is sunny, you can see your blah blah. Hava güneşli olduğu zaman ne görürüz yerde? Tabii ki ne? Shadow, yani gölgemizi görürüz.
Be careful when you touch a blah blah blah, it can hurt you. Neye dokunduğumuz zaman bize zarar verebilir? Bakalım ne kaldı elimizde? Hedgehog. Hedgehog neydi? Kirpi. Evet, kirpiye dokunursak alimallah elimizi delebilir. In some countries it is a blah blah to give presents on New Year's Day. Evet, bazı ülkelerde neymiş? Birbirlerine hediye vermek neymiş? Bir tradition olabilir mi? Hemen bakıyoruz. Evet, gelenekmiş. The tortoise in winter, it doesn't move around. Bakın diyor. Kaplumbağa diyor. Kaplumbağalar kışın ne yaparlar? Hareket etmezler. Hareket etmedikleri için ne yaparlar? Hibernate. Buna hibernate diyen arkadaşlarınız vardı. Hibernate. 3 tane boşluğumuz kaldı. Sue is going to dig a... Evet, Sue bir ne kazacak? Kazmak denildiği için bir çukur kazacak ve o çukura ağaç dikecek. Çok güzel. Don't sit on the blah blah blah. You will get dirty. Evet, yere oturma. Annenizin söylediği bir sözdür. Kirleneceksin ve bu aralar korona olduğu için sakın elinizi de bir yere sürmeyin. Evet, elimizde tek bir tane kelimemiz kaldı. Nedir o da? Groundhog. According to American tradition. Amerikalıların bir geleneğine göre. A groundhog can predict the weather. Hatırlıyor musunuz? Bunu konuşmuştuk derste, ders kitabından. Evet. Nasıl yaptığını da zaten hatırlamış olmanız lazım. Hemen geçelim mi? Evet, geçiyorum ben. Circle the odd one. Odd neydi? Hemen işaretleyelim. Neydi odd? Farklı olanı, uymayanı değil mi? Evet, onu seçeceğiz. August, Autumn, July, June. 3 tane ay var, bir tane mevsim var değil mi? Cevabımız ne? Autumn. Winter, spring, sunny, summer. Evet, summer bir mevsim, spring bir mevsim, winter mevsim. Cevabımız ne? Sunny. Çok güzel. Summer, yaz, September, Eylül, October, Ekim ve November, Kasım. Ne kaldı elimde? Summer. Cold, soğuk, hot, sıcak, sunny, güneşli, warm nedir? Ilık, yani bahar serini, bahar sıcağı demek. Çok da şey, cevabımız ne? Cold. Cloudy, bulutlu. Bu bir hava durumu ifadesidir. Windy, bulut, rüzgarlı. Rainy, yağmurlu. Sun, güneşli. Cevabımız ne? Sun. Sanırım geçebilirim ve diğer etkinliğe geçiyoruz. It is hot. Yes, you see, what do you see here? Evet, kar tanelerini görüyorsunuz. Ne olabilir? It is snowy. And burada ne görüyorsunuz? It is sunny. Ve dördüncü resme bakıyoruz. It is, hepinizi duyar gibiyim, rainy. Çok güzel. Ve burada da bulutumuz var gücüyle üflüyor. Ne yapıyoruz? It is windy. Çok güzel. Hemen geçiyorum.
Bunu bir okuyalım isterseniz. Hatta dinleyelim native speaker'dan.
It'll be very cold and snowy tomorrow in the north of England and Scotland. In the west of England and Wales, it won't be that cold, but it will be rainy. In the east, it will be cold and cloudy, and in the south, it will be sunny.
Very good. Ne yapıyoruz burada? Hemen 4 tane hava durumumuz var burada. Değil mi? Cloudy, snowy, sunny and rainy. Ve İngiltere'yi dörde bölmüş. Kuzey dizi burası neydi? North, South, East and West. Evet, bakalım ne diyor? It will be very cold and snowy tomorrow in the north of England and Scotland. North demişti değil mi? O zaman ben ne yapacağım? Snowy demiş. Hemen alalım ve bakalım. Evet, gördüğünüz gibi it is snowy in the north of England and Scotland. In the west of England, west demiş. Hemen batıya gidiyoruz değil mi? Wales'e. It won't be that cold. Çok da soğuk olmayacak. But it will be rainy. Ve neyi alıyorum ben? Hemen aldım ve gördüğünüz üzere doğru cevabımız. Ve geçiyoruz, hemen devam ediyoruz. In the east, doğuda ne olacak? It will be cold and cloudy. Soğuk ve ne olacak? Bulutlu olacak. Ve son resim ne kaldı? Bakalım. Güzel ve bulutlu günlerin ardından güzel günlerin geleceğini umarak son güneşimizi de güneye bırakalım. Size güneşli günler diliyorum. Burada dersimizi bitirdik. Sadece küçücük bir şey var. Modül 4 üzerinden anlatmak istediğim. Evet, çok güzel. Buna hemen bir bakalım beraber. Will'i hatırlıyorsanız bu gelecek için ama gelecek için kullanılan bir ifadedir. Tek başına bir anlamı olmayan ancak fiille beraber kullanıldığında bir anlam ifade eder değil mi? Evet, çok güzel. Ne yapıyoruz? Bunun olumsuzu nedir? Won't'tur. Ve biz will'i genellikle ne için kullanırız? Gelecekle ilgili tahminlerde ya da planlanmamış aktivitelerde değil mi? Hemen dinleyelim şundan. Mouse'umuza tıklayalım.
I hope it will be sunny tomorrow.
Umarım yarın güneşli olacak.
Why? Because I think I will wear my new sunglasses.
Gördünüz değil mi? Burada bir prediction yaptı değil mi? Sanırım yeni güneş gözlüklerimi takacağım. Ne yapıyor? Bir tahminde, kesin olmamakla beraber. Evet, dinliyoruz. Şurayı bir silelim mi? Gözüm rahatsız etti. Sizinkileri de etmiş olabilir.
I imagine it will be hot in August. Bakın yine bir prediction vardır, değil mi? Let's listen. Evet, dinleyelim.
I imagine it will be hot in August.
That's true. Why?
Why?
I believe it won't be hot in August.
I believe it won't be hot in August.
Evet, bence Ağustos'ta hava sıcak olmayacak. Evet.
Because I live in Australia.
Çünkü ben nerede yaşıyorum diyor? Avustralya'da yaşıyorum. Ve geçiyoruz hemen. Neydi? Match the words to the pictures. Bunu zaten yapmıştık. Ne yapalım? This is, evet, sunny and this is snowy and this is rainy and this is windy and this is cloudy. Thank you very much. See you. That's enough. Okay. Evet, burada da görüyorsunuz ne var? Hemen olumlu cümleyi vermiş. I, you will go. Kısaca double yani çift L ile gösterebilirsiniz. Olumsuzuna bakıyoruz. He will not da diyebilirsiniz. He will, she will, I will not da diyebilirsiniz. Ama kısaca ne yapıyoruz? Won't kullanıyoruz ve soru yaptığımızda ne yapıyoruz? Will'i başa alıyoruz. Bugünlük dersimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.